Evet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Yağız ile oynadığım bir Bedwars oyunu paylaşmak istedim. Bu oyun çok fazla eğlence içeriyor. O yüzden girmeden önce kendinizi hazır tutun. Ve e, gördüğünüz gibi şu anki tabloda ab- beni izleyip abone olanların sayısı bayağı az. O yüzden eğer videomu beğendiyseniz, herhangi bir yerinde beğendiyseniz, e, abone olursanız ve like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Teşekkürler. Kemkal'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Bedwars oynuyoruz ve yanımda Ya, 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 Yağız var.
Ben Aleykümselam.
Selam. Peki. Kanka hemen baş şunları alalım, başlayalım, gel. O Hı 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 hı.
Tamam, ben elmasa gidiyorum o zaman.
Ben e, şey, bedi kaplama bedi kaplayalım ya da boş ver ya, tamam. Kaplamayalım diyeceğim de. Ya yünle kaplasak zaten sıkıntı olmaz bence, biz hallederiz.
Aynen.
Ben set olmak için hemen şey e, anladın yani altın biriktiriyorum.
Tamam.
Sonra adam adam hatta adamları rushlayabilirim.
Ben
Adamların ikisi de başka birine gidiyor. E, ben de onlara base'e gidiyorum.
elmas, elmastayım ben.
Ama şu sekiz altını atayım da. sekiz altını atamadım. Şunları atayım. Ay Yağız. Ne yaptın Yağız?
Ya, ne yaptın?
Niye shift'e basmadın yürürken?
Kusura bakma kanka, çok özür dilerim.
Affettim. Ama sadece bu seferlik.
Özür dilerim.
Affedildim.
Adam.
İyi. Aldım şunu.
Oo.
Al istersen bu arada attım şunları bak. Yani bir sürü demir falan var.
Oh beleş.
Bak bak acayip hızlı gidiyorum, görüyor musun?
Üf üf uy, ne yapıyorsun kanka?
Manyağım ben, manyak.
Uy uf,
Adam bana bakıyor mu bari onu söyle.
uy. Görmüyorum ki buradan.
Ha gör. Lan bloğum yetmedi, bu kadarcık yetmedi.
Bas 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 bas.
Aa. Adam sakat bu arada.
İyi, ben demir zırh aldım.
Okey, ben ne var? Hemen. Tamam, yün aldım. Altını atalım. Tamam, adamlara gidiyorum. Gel gel gel, adamlardayız. Yolumuz var. Ha.
Kılıç, e, keskin kılıçlar veya şey alacağım.
Okey. Bir dakika kanka, ben bir saniye Afkım beni koru.
Geliyor adam, dikkat. Sen kim köpek lan, gel hadi.
Okey. Geldim, ses ayarı yaptım da kanka.
Hadi yiyor mu aslanım?
Artık sesin daha net geliyor Yağız.
Sakat düşüyordum.
Konuş.
Yeah boy. Artık daha havalı bir sesim var. Çok daha mutluyum. <laughs> Aa, aa,
Selamünaleyküm. Hayır. Hayır. Adamın yatağını açtım bu arada, biliyor musun? Kırman lazım onu. Sana bu görev veriyorum.
son saniyede atlayacağım dedim de hemen bir saniyeye kırılacak.
Hmm. Okey okey. Selamünaleyküm.
Az.
Adamı düşürdüm. Aa, adamda iki tane elmas çıktı ve doksan sekiz demirle gelmiş, manyağa bak.
Adam. Adamı, bize giden adamı düşürdüm.
Adamsın da. Ben de adamı kırayım dedim de kanka adamların base zaten kırıkmış.
Ama yolu kırdı.
O zaman adamı öldüreyim.
O zaman iyi bitti kendisi.
Adama pro vuruşlarıyla, adamın pro vuruşlarıyla saf dışı ettim.
Oy. Yok ettik be.
Bu arada bayağı bir dem bayağı bir demir var.
Öptük onları, öptük.
Ben bir tane demir golem alacağım. Bir tane de yok.
Allah.
Bir tane de fırlatıcı fırlatıcı ateş topu.
İyi, ben de o zaman yatağa kaplayayım.
Amele işlerini sen yap.
<laughs>
Ben yanındaki ben yandaki adama doğru yol yapıyorum ama da bir dakika önce şu güçlendirmeyi açayım da. O zaman böyle. Tamamdır. Ay şey, e, kırmızıların diğer adama yolu varmış. Ben kırmızılardayım. Diğer adama gidiyorum. Kırarım onları. Demir golem koyacağım kafalarına direkt böyle.
Demir golem saldır. Körüm. Körlük var. Niye körlük yaptınız tuzak? Hadi bir iki vs bir. Birini kestim. Yo ben öldüm, ben kırdım ama onları. Önüme onuydu.
Aa, adamsın be.
O iki vs bir yeniden. iki vs bir yeniden. Pa pa pi şu.
Hı.
Demir golem vur onları artık be. iki vs bir atmak istemiyorum. Al işte öldüm.
Kötü demir golem.
Kötü. Hayır, bende ateş topu vardı bu arada. Keşke kullansaydım.
Ben de yatağa kapladım.
Baya güzel bir kare şeklinde kaplama olmuş.
Oğlum Minecraft'tayız, ne bekliyorum ben?
Ha doğru.
<laughs> Konsepte uygun yapayım dedim.
He.
Bu arada arkadaşlar benim daha fazla videolarda gözükmemi ve bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve like atın.
Like at atın. Evet. on on dediğinden.
Çok boş bir bu. Adam geldi.
Aynen. Ya bir tane T N T çek, bütün savunmamızı yok edecek. Ya o nasıl bir kaplama ya?
Bekle bekle bekle. Oo, maça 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 kaplama.
Selamun aleyküm.
Adamı öptün kanka.
Aynen. üç tane altın elma, bir tane bu, bir tane de bu.
Tam muhteşem yatak kaplama stilimle elmasa doğru gidiyorum.
Hı hı. Ben de şey, o ne oluyor lan? Neyse.
Ne oluyor?
E kanka durmadan ay ay. Oyun bozuldu bu arada.
Ben de anlamadım.
Gördün değil mi orada?
Ha, aynen aynen. Sen düşmen imkansız yoksa.
Oğlum ben ben düşer miyim? Mal mısın?
Aynen aynen.
İmkanı yok.
Bir tane şundan, bir tane de bundan.
kırk tane tam tam yetti bu arada.
Aynı fikirdeyim hadi. Dur, dur bekle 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 ben altın elma alamıyorum.
Ben altın elma almadım. Unutmuşum.
<gasps> Hiç Yağız'a Yağız'a ayıp denir mi lan? Lan düşüyordum.
Ve ben sana bir sürpriz söyleyeyim mi?
Fark et. Söyle.
Alttaki mesajı okumaya hazırlan. Yo lan bed bed lan bed kırılmış zaten.
Ya üç bir şeyin bir şeyin yatağını.
Pardon pardon. Lan mango geldi. Aa. Yağız yaparsın. Yağız koruman lazım base'i. Base'de değilim Yağız.
Kanka beraber takılmamız lazım. Neredesin?
Kanka ben kaçtım.
Geliyorum sana doğru.
Okey. Beni görüyor musun?
Aynen görüyorum. Şu an menzilindeyim.
Hı, doğru, parlıyoruz ya doğru. Adamların hepsini kırmamız lazım. Öncelikle mango. Mango bizi kırdı. İntikam.
Aynen.
Adamların base'ine bir kere fır, fır, ateş topu attım. Şimdi onların base'ine böyle bir atlayış.
Kaybedecek bir şeyimiz yok zaten.
Adamlar bu base'leri değilmiş. Elmas ne yapıyorsun burada sen ya, mal mısın?
Ne? Sakat galiba.
Ya öyle artık Elmas. İki zümrütü çıktı.
Ölme kanka.
Ha görünmezlik alalım. Görünmezlik görünmezlik görünmezlik.
Oğlum bu adamların base'i nerede peki?
Yağız bu arada bir sürü altın elmam var, dokuz tane, ister misin?
Kanka adam peşimizden geliyor. Adam peşimizden geliyor.
Kanka bir şey diyeyim mi? Görünmezlik içtim.
Adam peşimizden geliyor. Ay beni bıraktın.
Kanka mango nerede? Aa mango bu mu? Bu olsun ne olur.
Sola doğru git. Sola doğru git.
Ha gördüm gördüm, mangoyu gördüm.
Midde. Ma Mango herkesi bitirmiş oğlum. Nereden nereye gelmiş adam?
Kanka adam bütün dünyayı turlamış zaten. Görmezliği yanlış zamanda içtim bu arada.
Aynen.
Arkamdasın değil mi sen bu arada?
Ben de arkandayım.
Adam gelmiyor. Adam geliyor mu?
Hemen arkandayım. Geliyor. Hemen arkandayım hemen.
Bir şey diyeyim mi? Adamı fırlatıcıyla düşürebilirdim mi? Boş ver. Ya kanka sakın burada düşme bu arada. Ay, takılırsın falan.
Çok sakat falan olur.
Adam adamın opsiyesi var. Ayıp. Ya bunu öldürmemiz lazım. Ay, öldürmemiz lazım. Ay. Hayır.
Sen kim köpek lan? Sen Kerem'e daldın. Geber.
Kanka sanki yeniden doğacak o adam. Ve sen demir kazmayla kazmaya çalışıyor musun cidden onu?
Babam, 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 babam.
Adam rahat rahat yürüyerek geliyor biliyor musun? Bir tane vuracak öleceksin. Oo, oo, wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow. Öz ne yapıyorsun, manyak mısın? Ya sanki adam arkanda. Hem de iki kişiler bu sefer. Hadi be. Yağız'a bak. Ama birinciyim, önemli olan o. Hadi. Aa, niye hepsini aldın?
Oo, beleş.
Ben almadım. Yazık bana.
Ben mide gideyim mi direkt kanka? Midene şeyleri topladım.
Kanka mide git istersen sen. Aynen. Ben de hemen adamlara gideceğim. Bir dakika.
Elmas'a mı gideyim mide mi önce söyle.
Ya e, sen e, tamam tamam ben e, sen elmasa git, ben adamlara gideyim. Ben ben patlıcana doğru gidiyorum.
Tamam.
Sen aynen.
Tamam.
Şöyle hızlı bir yol var. Ay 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 ay.
Ya çapraz hızlı yol yapamıyorum ben, düştüm ya.
Oğlum çok korktum lan. Adam arkamdan ateş topu attı manyak ya. Ya dedim.
Hmm.
Ya dedim.
Hmm. Yine mi öldün?
Yo.
Ne alakası var?
Aynen. Kül haline getirildim.
Küre haline.
Öyle yazıyor.
<laughs> Kül haline getirin.
O dur, o, on, on bir tane elim altınım varmış, on ikiymiş şunu. Ve adamlar bizde olabilir. O yüzden tehlikedeyiz.
Şu anda değiller ama ben baktım.
O zaman rahat. Adam bizde
Adam bizde. Şu anda değiller ama. Şu anda değiller ama.
sanki. Ve öldük gibi.
Cici.
Cici değil. Yaşıyoruz. Ee, ben yaşamıyorum.
Hayır.
Neden böyle oldu ya? Oyun bozuk bence.
O tarafa doğru kaçış olmaz.
Bence o tarafa doğru kaçma mantıksız. Oha, adamlar cidden sakat. Biri aşağı düştü yola gelirken. Birisi ay bun kanka dünyanın en sakatlarına karşı kafası kazanmalısın. Hayır. Ama mouse'a tıklamayı bildikleri için işim biraz zor.
Bazı tıklamayı bildiklerim. Ya evet, evet ya.
Aga be, mouse'a iyi tıklıyorlar ama kabul et.
Aynen mouse'a güzel tıkladım.
O zaman bu maçı kazanmalıyız.
Aynen bir winimiz olsun en azından.
Ha, bir win yani bir win eşittir yüz win'dir.
Aynen.
Doğru. Gizli bir yer buldum.
Kesinlikle. Yeah.
Oo. Adama işkence ediyorlar.
Nasıl lan, neredesin görmek isterim.
Alttaki gizli yer var mı? Hani merkez gizli yer orta otomatik.
Ha.
Bilmiyorum, böyle bir adım vardı. Hayır ya. Yanlışlıkla kitimi sildim, dur ha.
Ben direkt mid'e gidiyorum o zaman.
Hı hı. Mid'e gitmek bence aceleye getirmez ya. Ben adamlara gidelim diyorum.
Emin misin?
Aynen. Adamları kırak. So- sonra zaten adamlar ne kadar güç gelişmiş olsa da yani yatağa sallayak diyorum. Hani direkt bitirek. Hükmen kazanak.
İyi, ben adamlara gidiyorum o zaman.
Hı hı. Ben de diğer adama ya da aynı adama gidek de dur.
Düşersen ben yaparım yolun devamını. Hmm. sekiz tamam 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 gel.
Kanka adam bakıyor mu?
Adam bakmıyor. Aa. Düştü. Mal.
Sakal gibi düştüm.
Lan ben
Elimde dokuz tane altın. Sen de mi düştün?
ne alakası var? Ya bütün şeyleri yine toplamışsın. Hiçbir şeyim yok. Ya şurada gizli, gizli eşyalarımı saklamıştım en azından bak. Allah'tan zekiyim ha. Ha ha ha.
İyi, ben mid'e gidiyorum o zaman direkt.
Okey. <laughs> Plan değişikliği, plan değişikliği.
Biraz toplanalım. Aynen. Öldük. Mid'e gidiyoruz.
Elması da topla da, elması toplayıp gel yanıma. Ya da elması orada bırak, ben elması alıp gideyim, sen de mide doğru yolu yap.
Kanka adam geliyor bize.
Adam mı geliyor? Boş ver gelsin, ne olacak?
So, so, geliyor geliyor geliyor, dikkat.
Gelsin ne olacak, boş ver. Belki savaşmaya değil de yardımlaşmaya geliyordur.
T N T'leri var, T N T'leri var, T N T'leri var.
Belki savaşmaya değil de yardımlaşmaya gelmiyor mudur? E, öldürdüm. Ölmedi mi bu ya? Haçk. Tamam öldü. Evet. Ih! Oy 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 manyak oynuyorum.
Ee,
Ee.
adamı öldürdün ya, muhaha kötü Kerem.
Kanka bu arada ee, o adamları kırabiliriz. Base'leri şey. Ay yok lan, bu adam tek başınaymış, kestim. Hayır. Ama birini daha düşürdüm. Tamam, gümüşten birini düşürdüm. Tamam ya, sana geliyorlar. Sanki adam bizi niye kırıyor? Aa kırdı lan harbiden. Aa. Kanka bir daha ölürsek bence kaybede kaybediyoruz.
Aynen, intikamımızı almamız lazım hadi.
E, niye herkes kırılıyor? Şunları.
Hadi intikamımızı alalım.
Adam. <clears throat> Dur. O adamı kıralım önce de. Ben kırdım. Lan bu be... Ahem. Ahem. Biz niye hep böyle base'lere denk geliyoruz ya?
Ee, ya bu ne ya?
Selamlar.
Sinirim bozuldu.
Ahem. Bu arada her ölümümde düşerek öldüm biliyor musun Yağız?
Ben de öyle.
<laughs> Hayır, sen bir kere V S'de de en azından.
Ben altın elma yedim.
Aga be. Neyse arkadaşlar, bugün videomun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Like atın.
Benim